Merhabalar, hoş geldiniz. Bam güm çat çut hızlıca bir giriş yapmam gerekiyor. Çin'den çünkü meteor gibi telefon yağmuru var. İnanılmaz. Adamlar durmuyor. Yemin ederim şu üç dört günde dört tane telefon falan duyuruldu. Ee, bunları şimdi sırasıyla birbiriyle alakalı şekilde sıralayıp tek tek size anlatacağım. Fiyatları nedir? İçinde neler bulunuyor? Alınır mı alınmaz mı? İçlerinde gerçekten değişik telefonlar var. Çin gerçekten gözünü dikmiş durumda. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Evet, gündemimizde ilk olarak Honor beş yüz ve beş yüz Pro var. Ve bu telefonun tasarımını gördüğünüzde aklınıza hemen bir şey gelecek. Evet, evet gel geldi değil mi? Evet. iPhone Air gelecek. iPhone Air'e aşırı benziyor ama zaten işler burada kızışıyor. Honor stratejik hamleyi tam olarak burada yapmış arkadaşlar. Görünüş olarak birbirlerine aşırı benzeyen bu iki telefon sadece görünüş olarak benzediğini söyleyebilirim. Çünkü Honor burada iPhone'un yapmadığını yapmış ve üstüne koymaya devam ediyor. Yani resmen iPhone kullanıcıların hepsini çekmeye çalışıyorlar gibi geliyor bana. Ama bu güzel bir şey çünkü o kadar ince bir telefonda böyle güzel donanım koymak bence artık birazcık daha işin yeteneği ya da marifeti mi denir? Aynen, marifeti bile diyebiliriz bence. Çünkü ince telefon kullanmak bence lüks bir şey. Yani telefonlar gitgide kalınlaşıyor, bataryasını arttırıyorlar, onu arttırıyorlar, bunu arttırıyorlar, onu koyayım, bunu koyayım, şunu koyayım, kamera lensi çırt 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 derken ağırlaşıyor. Yani bir yandan tek başına elinizi tek elle böyle tek elle tutup rahat bir şekilde tek elle yazabilmek, ne bileyim parmağınızı ağrıtmaması. Yani incelik ve hafiflik olarak telefonlarda bu özellik önemli bir şey. Sonuçta ben yanımda laptop taşımıyorum. O yüzden Honor'un şimdi gelin içine bir bakalım. Bir dıştan içine doğru bir gidelim. Bakalım beğenecek misiniz? Nasıl bir telefon? Yani görünüş olarak zaten Air'e aşırı benziyor. Peki donanım olarak ve içi nasıl? Aa bu arada bu arada hemen küçük bir dipnot geçeceğim. Bunu belki başlıkta da öyle yazmış olabiliriz. Bilmiyorum ama bu daha önce de yaşanmış bir olay. Birkaç gün önce bizim K doksan diye çektiğimiz telefonu hatırlıyorsunuz, K doksan. K doksan Poco F sekiz olarak geldi. Şimdi aynı olay tam olarak bu telefonda da olacak. Honor üç yüz, beş yüz serilerini Çin'e özel çıkarıyormuş tekli rakamlarını. Ama çiftli rakamların hepsi genellikle globale satış yapılıyor. Bunun nedeni ne ben de bilmiyorum ve merak ediyorum. Bu konuyu araştırıp belki ayrı bir video olarak da yapabiliriz. Çin niye böyle bir ayrı davranıyor? İşte ona üç yüz, buna dört yüz, sana beş yüz falan böyle. Bilmiyorum ama e, bu da ilgimi çekti. Honor altı yüz olarak Türk, Türkiye'de ve dünyada Honor altı yüz olarak karşınıza çıkacak. Şimdi o zaman başlayalım. Tasarımı kopya mı yoksa ilham mı aldılar? Honor tasarımda hiç kolay kaçmamış arkadaşlar. Premium hissettiren bir tasarımı var. O konuda zaten iPhone Air'e benzemesi, o premiumluğu oradan zaten geldiğini fark etmişsinizdir. Honor beş yüz serisinin içerisinde ince çerçeveli ekran, köşeleri yuvarlatılmış modern hatlar, dairesel kamera adası, Mat arka yüzey, hafif gövde ile gerçekten Apple Air serisini anımsatıyor. Ama fark tam olarak şurada, şuracıkta. Honor beş yüz Pro'da kullanılan kamera halkası ve minimal gövde çok daha Android'e özgü bir estetik sunuyor. Yani kopya diyemeyiz ama bu tasarım benzerliği olarak ilham alındığı bence söyleyebiliriz. Bu konuda herkes herkesten ilham alıyor. Sonuçta kimse birbirinden çok bambaşka telefonlar çıkarmıyor. Şu anda trendlerde, nasıl kıyafetlerde, trendde, modada ne varsa telefonlarda da açıkçası o takip ediliyor. Şimdi geçelim önemli kısımlara. Ekran, işlemci ve batarya. Her iki modelde de düz AMOLED altı nokta elli beş inç bir ekran bizi karşılıyor. Evet, Pro ve normal model arasında herhangi bir ekran boyutu farkı yok. bir buçuk K çözünürlük, yüz yirmi hertz yenileme hızı artık zaten şart. on bit renk desteği ve altı bin nit tepe parlaklığı seviyesi sunuyor. bir nokta sıfır beş milimetre çerçeveden gerçekten vazgeçmiyor ve bunu piyasanın en iddialı çerçevelerinden biri olduğunu da söylüyor. Ekran olarak gerçekten hiç kısmamışlar. Apple'ın da daha günümüzde yeni yüz yirmi hertz'e geçtiğini düşünürsek bence nice. O zaman performans. Honor beş yüzde dört nanometre sürecinde üretilen Snapdragon sekiz S Gen dört yer alırken beş yüz Pro sürümü üç nanometre mimarili Snapdragon sekiz Elite ile geliyor. Ve bu sayede telefonlar popüler bir MOBA oyununda yüz yirmi F P S'i sabit bir şekilde koruyabiliyor. Oyunlarınızda herhangi bir F P S sıkıntısı hiç yaşamadan rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. O zaman işlemcisi konusunda da içimiz rahatsa hadi gelin bir de kamera kısmına bakalım. Asıl farkın görüldüğü yer kamera deniliyor. Bakalım gerçekten fark var mı? Ne gibi değişiklikler var görelim. Honor beş yüz serisi fiyat segmentinin sınıfının en büyük sensörlerinden biri olan bir nokta dört inç C M O S sensörüne sahip. Tabii ama asıl bizim için önemli olan ana kamerası. Ana kamerada ise iki yüz megapiksel ile donatılmış. iki yüz. Her iki modelde de on iki megapiksel otomatik odaklanmalı ultra geniş kamera bulunuyor. Tabii bu Pro modelde daha farklı. Pro modelde bunlara ek olarak O I S destekli elli megapiksel üç x telefoto kamerayla geliyor. Ön tarafta ise elli megapiksel selfie kamerası mevcut. Şu ana kadarkilerin çoğu otuz kırk olsa da Honor bu incelikte telefonda elli megapiksel selfie kamerasını da unutmamış. Ve bu selfie kamerası da dört K çekebiliyor. dört K selfie kamerası mı? Nasıl? Yan taraftaki özel kamera tuşu da tabii ki de eklenmiş. Başkalarından ilham alınmış ya da yaratıcı bir fikir. Orasını siz karar verin. Özel kamera tuşu sayesinde ekran kapalıyken bile kamera uygulamasına bastığınız gibi erişebiliyorsunuz. Bunu daha önce görmüştük. Ancak bu incelikte bu kadar güzel donanımlara sahip olduğu için gerçekten tekrardan Honor'u takdir ediyorum. Şimdi kamera kısmını konuştuk. Bu telefonu tabii kullanabilmemiz için batarya önemli. Tabii ince bir telefonda bataryanın da verimliliği gerçekten değerli. Çünkü ben özellikle iPhone Air'da bataryasının düşük olması benim için çok büyük bir eksi. Ben akşam yatarken telefonumu şarj eden bir insanım. Sabah kalktığımda da o telefonu yüzde yüzde alıp onun beni bütün gün boyunca idare etmesini bekliyorum. Artık bu telefonlara bu kadar para veriyoruz. Bir günümü çıkarsın. Çünkü bir parçamız oldu artık arkadaşlar.
Arkadaşlar yani. Bu bir işin gerçeği. Seri yalnızca yedi nokta yetmiş beş milimetre kalınlığına rağmen sekiz bin mAh kapasiteli dev bir batarya barındırıyor. sekiz bin mAh. What the hell?
What the hell?
Yani insan gerçekten şaşırıyor. Bu kadar ince bir telefona bu kadar yüksek kapasitesi olan bir batarya takmak mı? Ya helal olsun. Millet beş bine çıkamadı. Üstelik bu da yetmedi. Telefonlar bir de seksen watt hızlı kablolu şarj özelliğiyle geliyor. Hadi o zaman fiyatlarına bakalım. En önemli, en cazip kısım da zaten bunun ne kadar olacağı. Evet, hadi Honor burada klasik ama işe yarayan tarifesini uyguluyor. Çin fiyatlarına baktığımızda globalde çok agresif bir fiyata gelmesi bekleniliyor. Eğer Türkiye'ye gelirse tahmini yirmi bin otuz bin T L bandında olabileceğini söylüyorlar ama yirmi bin otuz bin liraya böyle premium segmentte güzel bir telefon, yani akıl alınmaz bir şey ya. Ben telefonun yirmi bin otuz bin liraya geleceğini düşünmüyorum. Her türlü bence elli altmış arasında olur. E, vergisi var, o su var, bu su var, eklendiğinde fiyatlar değişiyor. Çin'deki direkt saf fiyatıyla ne yazık ki e, satılmıyor. Ama bakalım eğer gerçekten o fiyatlara satabilirseler T R'de gerçekten konuşulacak bir telefon olacağından eminim. İnce, kaliteli, performansı iyi. Daha ne? Tadından yenmez. Honor beş yüz günlük sosyal medya, beş yüz Pro ise daha detaylı işleriniz, daha hızlı şarj ve güçlü kamera isteyen premium orta segment bir kullanıcı için yapılmış. Honor beş yüz serisi özellikle tasarımda beni gerçekten etkiledi. Yani orta segmentin artık üstüne çıktığını kesin olarak bence anladık. Yani ben bu telefonu orta segment demem. Ortanın bir tık üstü, premiumsu orta da diyebiliriz. Peki sizce Honor bu telefonlarla piyasaya ses getirebilecek mi? İnsanların algısını ve dikkatini Apple'dan uzaklaştırabilecek mi? Merak ediyorum. Ama Çin'in bu yaptığı hareketler global pazara açılmak için bana aşırı mantıklı geliyor. Avrupa'da ve Amerika'daki insanlara çünkü bu telefonları aşılayabilmek çok zor. Ama bu fiyatlarla, bu özelliklerle gerçekten akıllarda bir sürü soru işareti bırakıyor. Eminim onlar da bizim kanalımızı izleyip bu telefonlarla ilgili detayları öğreniyorlardır. Ve siz de eliniz ve cebiniz için en uygun telefonu umarım seçebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlarınız ve fikirleriniz bizim için çok önemli. Lütfen aşağıya fikrinizi bırakmayı unutmayın. Bir like ya da dislike beğenmediyseniz abone olup çanı açarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.